Söylentiler Ankara'dan aldığımız elli bir İl Özel İdaresi İl Genel Meclis Başkanı'yla yapmış olduğum görüşmelerde bununla ilgili ciddi bir çalışmalar var. iki bin yirmi dört yılı İl Genel Meclisi seçimlere giremeyecek diye bir söylenti var.
Önümüzdeki seçimlerde İl Özel İdareleri ve İl Genel Meclislerinin kaldırılacağının gündeme gelmesi üzerine Edirne İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Geçmiş konuyla ilgili açıklama yaptı. Geçmiş konuyla ilgili çalışmalar olduğunu fakat yasallaşan bir durum olmadığını söyledi.
Bildiğiniz üzere iki bin on dört iki bin on dokuz yılları ile ilgili hükümette bir çalışma var idi. Ama bununla ilgili yaklaşık olarak bilgim dahilinde on tane alternatif çalışmalar var, dosyalar var. Ben tahmin ediyorum bununla ilgili artık son aşamalara geldik. İl özel idarelerindeki ve İl Genel Meclisi'nin çalışmaları da artık gördüğümüz kadarıyla süresini bitirdi. Buna çok köylerde, kırsal alanda çok ihtiyaç olmasına rağmen köylerdeki nüfusun azalması ile birlikte belediyelere çok daha önemli görevler düşmektedir. Bununla ilgili en son AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve yerel yönetimlerden sorumlu, bildiğiniz üzere çok öncedeki bakanlığından da tanıdığımız Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Özhaseki'ye bir talimat verilmiş. Bununla ilgili il özel idarelerin ve İl Genel Meclisi'nin kaldırılarak belediyelerle bütün şehir yasasının hayata geçirilmesi. Tabii İl Genel Meclisi'nin çalıştırmaları kaldırılması ile ilgili bir çalışmalar yapılırken köylerde yüz elli hanenin nüfusun altına düşen köyleri de köy statüsünden kaldırıp mahalle bazına getirmeyi hedefliyorlar. Ayrıca da on binin altına düşen ilçe nüfusunun da mahalle statüsünde alınması ile ilgili bir çalışma var. Ama bu çalışmalar içerisinde hangisinin uygulanıp hangisinin uygulanmayacağını Büyük Millet Meclisi'ne e, bu karar geldikten sonra ancak e, bununla ilgili netlikleri alabiliriz. Ama şuna bir bakarsak görebiliriz. Mesela benim geçen sene gitmiş olduğum bir seminerde seksen milyon, seksen iki milyon lira Türkiye nüfusunun beş milyon lirasını özel idareler bakıyor. Yani elli bir özel idaresinin olduğu alanda beş milyon nüfusa bakabiliyoruz. Bunun yetmiş beş milyon nüfusa da belediyeler bakıyor. Onun için bakmış olduğumuz kırsal alandaki nüfusun her geçen gün erimesi ve azalması, şehre göç etmesiyle ilgili İl Özel İdarelerin ve İl Genel Meclisi'nde görev alanlarında artık önemini yitiriyor gibi bir de bir düşünce hakim. Bununla ilgili kaynakların da e, çok daha altında alması için bütün şehir, büyük şehir değil de bütün şehir yasasının çıkması gündemde. üç yüzün altındaki il sayımız yirmi üç il, yirmi sekiz ilde üç yüz binin altında, Kars ve Bolu iki yüz doksan altı binde tekabül etmektedir. Hükümetin çalışmaları buna göre devam etmektedir. Zaten eğer bu yasa çıkacaksa iki bin yirmi iki yılında bu yasanın Büyük Millet Meclisi'nden geçip Bir yıl öncesinden de hazırlıkların, devir işlemlerinin yönteme girmesi gerekiyor. iki bin yirmi iki yılında bunları görebileceğiz. Bakalım neler olacak, neler olmayacak diye. Ama söylentiler Ankara'dan aldığımız elli bir İl Özel İdaresi İl Genel Meclis Başkanı'yla yapmış olduğum görüşmelerde bununla ilgili ciddi bir çalışmalar var. iki bin yirmi dört yılı İl Genel Meclisi seçimlere giremeyecek diye bir söylenti var. Ama tabii hükümetin takdirindedir. Yasallaşmadıkça bunlar bir söylenti olarak kalmaktadır. Biz de gelişmeleri takip etmekteyiz.